Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yamuk ve eşkenar dörtgenin alanı ile ilgili bir tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıdaki eşkenar dörtgende A B elli santimetre, C H on iki santimetre ise eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanının iki tane formülü vardı. Bir tanesinde aynı paralel kenar gibi düşünüp taban ile yüksekliği çarpabilirsiniz. Diğerinde ise köşegenleri çarpıp ikiye bölmeniz gerekiyor. Burada taban uzunluğu ile tabanıyla yükseklik verildiği için taban çarpı yükseklik dememiz gerekiyor. Yani elli çarpı on iki olması gerekiyor. beş ile on ikiyi çarparsak altmış arkadaşlar. Sıfırını da eklersek altı yüz santimetre kare yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, ikinci sorumuz yukarıdaki şekilde A B D E eşkenar dörtgen. Bakın şu eşkenar dörtgenmiş. Ve A C D E yamuktur. Yamuğun alanı altmış altı santimetre kare ise eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu şeklimiz bir eşkenar dörtgense, şimdi burası sekiz santimetre ise burası da sekiz santimetredir. Şimdi bize diyor ki yamuğun alanı altmış altı santimetre kare. Yamuğun alanını bulabilmemiz için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Yüksekliğin olması gerekiyor. Alt tabanla üst tabanı toplayıp yükseklikle çarpıp ikiye bölünce kaçı buluyormuşuz? altmış altıyı buluyormuşuz. Alt taban arkadaşlar altı sekiz daha on dört. on dört artı üst taban sekiz çarpı yüksekliği bilmediğim için h diyorum buna. Çarpı h bölü iki eşittir kaçmış? altmış altı. on dört ile sekizi toplarsak yirmi iki. ikiye bölersek ne yapar? Bakın burası yirmi iki yaptı. yirmi iki ikiye bölersem on bir çarpı h eşittir altmış altı yapıyor. on bir burada çarpım durumunda karşıya bölü olarak atacağım için yükseklik eşittir altı yapar. Yüksekliğimiz altıymış arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanı kaçtır diyor. Tabanı belli, yüksekliği belli. Taban ile yüksekliği çarparsam altı kere sekiz kırk sekiz yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki yamuğun alan formülü hangisidir? Bakın burada birimler olarak verilmiş arkadaşlar. Alanın formülü neydi arkadaşlar yamukta? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. Yani A ile C'nin toplamı olması lazım. Burada neyi toplamış? A ile D'yi toplamış. B ile D'yi toplamış. Bak burada ne? A ile C'yi toplamış. Daha sonra bunu yükseklikle çarpıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Bizden istediği cevap C şıkkı. Evet. Dördüncü sorumuz.
Evet, ölçüleri. Şimdi burada bir tane yamuk verilmiş arkadaşlar. Bu ölçülerdeki yamuk şeklindeki tarlaya bir kenarı on iki metre olan kare şeklinde ev ve, bir, ve kenar uzunluğu üç metreye on iki metre olan havuz yapılıyor. Ev ve havuzun dışında kalan bölgenin alanı kaç metre karedir demiş. Yani arkadaşlar burada burası ev, burası da havuz. Normal tarlanın alanından evle havuzun alanını çıkartmam gerekiyor. Tarlanın alanı yamuğun alanı. Alt tabanla üst tabanı topluyorum. altmış ile kırkı topladık. yüz. yüzü e, ne yapacağım? yüz ile neyi çarpacağım? yirmiyi çarpıp ikiye böleceğim. yirmi ile ikiyi sadeleştirirsem on. yüz ile onu çarparsam bin yapar. Şimdi bu bin yamuğun alanı arkadaşlar. Ee, evin alanı on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört yapar. Ee, burada havuzun kenarı da üçe on iki diyor. Yani şurası da on iki arkadaşlar. Bu da ne yapar? otuz altı yapar. İkisini toplarsam altı dört daha dört üç daha yedi bir elde sekiz, yüz seksen yapar. Şimdi bin metrekareden yüz seksen metrekareyi çıkarıyorum. ondan sekiz çıktı iki. Burada dokuz kaldı. dokuzdan bir çıktı sekiz. sekiz yüz yirmi metrekare yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz. A B C D eşkenar dörtgeninin alanı yüz kırk santimetre karedir. O B arkadaşlar, O B neresi? Yani şurada O'dan B'ye kadar olan mesafe neymiş? on santimetreymiş. Burası on santimetre ise burası da on santimetredir. İstediği x kaç santimetredir? O C de x'miş. Burası x ise burası da x. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıydı. on, on daha ne yapar? yirmi yapar. yirmi çarpı bir x bir x daha iki x yapar. Bölü iki eşittir yüz kırk. Buradan arkadaşlar yirmi ile ikiyi sadeleştirirsek ne yapar? on yapar. Yani burada ne kalır? yirmi x kalır. yirmi x eşittir yüz kırk ise yüz kırkı kaça böleceğiz arkadaşlar? yirmiye böleceğiz. Sıfırlar gider. on ikiyi pardon on dördü ikiye bölersek yedi yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz A B C D eşkenar dörtgeninde A C kırk. Verilenleri hemen yazalım arkadaşlar. Şurası kırkmış. Evet. A C kırk. altmış gibi oldu burası. Evet. D B köşegeni kaçtır diyor. D B köşegenine de x diyelim. Şimdi bu eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar köşegenler çarpımının yarısıdır. Yani kırk çarpı x bölü iki. Aynı zamanda bunun alanı otuz iki ile neyin çarpımıdır? on beşin çarpımıdır. Şurada çarpalım otuz iki ile on beşi.
beş kere iki on, üç kere beş on beş, bir de elde on altı, bir kere iki iki, bir kere üç üç. Toplarsak arkadaşlar ne yapar? dört yüz seksen yapar. Bu köşegenler çarpımının yarısı aynı zamanda ne eşitmiş? dört yüz seksen eşitmiş. Buradan arkadaşlar kırk ile ikiyi çarpı sadeleştirirsem yirmi, yirmiyi karşıya bölü olarak gönderirsem sıfırlar gider. kırk sekiz ikiye bölersem yirmi dört yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki verilen eşkenar dörtgende D E A, bakın yani şu pembe bölge, e, üçgensel bölgenin alanı otuz dört santimetre karedir. Bu bir tanesi otuz dörtmüş arkadaşlar. E, olduğuna göre A B C D eşkenar dörtgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler eşkenar dörtgeni dört eşit üçgene ayırır. Yani bu otuz dört ise burada bir, iki, üç, dört, bu dördü de otuz dörttür. Toplam alanı sorduğu için dört ile çarparım. dört kere dört on altı, dört kere üç on iki, bir de elde on üç, yüz otuz altı yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, sekizinci sorumuz. Yukarıdaki verilen A B C D yamuğunda E F C D yamuğunun alanı altmış sekiz. Şimdi arkadaşlar verilenlere dikkat edelim. Ee, bize diyor ki E F C D burası altmış sekiz. Bakın bunlar dik olduğuna göre burası yükseklik demektir. E F B A yamuksal bölgenin alanı kaçtır demiş. E F B A yani şurayı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bu yamuğun tamamının alanını bulup içinden şurayı çıkarırsam geriye ne kalır? Bizden istediği alan kalır. Yamuğun alanını hesaplayalım. yirmi burada, sekiz de burada ne yapar? yirmi sekiz çarpı on iki bölü iki. Buradan yirmi sekiz, pardon on iki ile ikiyi sadeleştirelim. altı kalsın. altı kere sekiz kırk sekiz. iki kere altı on iki. dört daha ne yapar arkadaşlar? on altı. Tamamı yüz altmış sekizmiş. İçerisinden altmış sekizi çıkarırsak arkadaşlar geriye kaç kalır? yüz santimetre kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Bakın arkadaşlar iki tane dik yamuk var. Buranın alanını ayrı, buranın alanını ayrı hesaplayacağız. Sonra toplayacağız. Şimdi burada şu on santimetre şu mesafe herhalde arkadaşlar. on dört ile onu toplarsam yirmi dört. altı ile çarpacağım ve ikiye böleceğim.
Buradan arkadaşlar yirmi dört ile ikiyi sadeleştirirsem on iki, altı ile on ikiyi çarparsam yetmiş iki yapar. Buradan da arkadaşlar on ile on altıyı topladım. yirmi altı. yirmi altı ile neyi çarpacağım? altıyı çarpacağım. ikiye böleceğim. İkisini burada yirmi altı ile ikiyi sadeleştirirsem on üç. Çarpalım. üç kere altı on sekiz. Elde var bir, altı kere bir altı. Bir de elde yedi yapar. yetmiş iki ile yetmiş sekizi topladık. sekiz iki daha on, yedi yedi on dört, on beş yapar. yüz elli santimetre karedir diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, onuncu sorumuz. Evet, yukarıdaki yamukta E D açıortaydır. Bakın arkadaşlar açıortay olduğu görülüyor. Verilen uzunluklara göre A B C D yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar bu açıortayı e, burada boşuna vermemişler. Burada bakın bir tane ne var? Z modeli var. Yani bu açıyla şu açı eşittir. Böyle yaptığım zaman burada bir tane ikizkenar üçgen oluşur. Taban açıları eşitse kenarları da eşittir. Yani burası da on yedi santimetredir. Şimdi burada arkadaşlar yamuğun alanı alt taban belli, üst taban belli, yükseklik zaten dik kenar. on yedi, üç daha ne yapar? yirmi, beş daha yirmi beş yapar. yirmi beş ile sekizi çarpıp ikiye böleceğiz. sekize ikisini sadeleştirirsem dört, yirmi beş ile dördü çarparsam yüz yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. on birinci sorumuz A B C D dikdörtgen şeklindeki kağıttan E F G H eşkenar dörtgen ve K L M N karesi kesilip çıkarılıyor. Geriye kalan alan kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar e, yani dikdörtgenin alanından kare ve eşkenar dörtgenin alanını çıkartmamız isteniyor. Şimdi e, dikdörtgenin alanı nedir? yirmi beş ile on altının çarpımı. Şurada yirmi beş ile on altıyı çarpalım. altı kere beş otuz, iki kere altı on iki, üç tane yapar on beş. bir kere beş beş, bir kere iki iki, beş beş daha iki, bir daha üç, bir de elde dört. Bunun toplam alanı dört yüz. Ee, karenin alanı beş kere beş yirmi beş. Eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar dikdörtgenin bu kenarı on altı ise şu köşegeni de kaçtır? on altıdır. on altı ile on ikiyi çarparız. Bunu kaça böleriz? ikiye böleriz. Ee, on iki ile ikiyi sadeleştirelim. altı, altı kere altı otuz altı. Elde var üç, otuz altının altısı elde var üç. altı kere altı üç daha dokuz. Ne yaptı? doksan altı yaptı. Şimdi birisi doksan altı, birisi yirmi beş. dört yüzden ikisini çıkaracağız. Önce toplayalım. doksan altı ile yirmi beşi. altı, beş daha on bir. dokuzuna verdik. on, on iki, yüz yirmi bir yaptı. dört yüzden yüz yirmi biri çıkarıyoruz. ondan bir çıktı dokuz. dokuzdan iki çıktı yedi. üçten bir çıktı iki. iki yüz yetmiş dokuz. Doğru cevabımız D şıkkı.
Evet. Son sorumuz A B C D yamuğunda yamuğunun alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar normal yamuğun alan formülü alt tabanla üst taban toplanır. Yükseklikle çarpılıp ikiye bölünür. Yani on beş ile on yediyi toplayalım. beş, yedi daha on iki, elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. otuz iki ile sekizi çarpıyorum. Kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. sekiz ile ikiyi sadeleştirelim. dört. otuz iki ile dördü çarpacağız. otuz iki ile dördü çarparsam dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Ne yaptı? yüz yirmi sekiz santimetre kare yaptı. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan yamuk ve eşkenar dörtgenin alanı ile ilgili test çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.